Her yerine sıçratmış Ramazan.
Ya sen ıslattırma beni.
Bulubiyle.
Bilal artık işedi benim üstüme.
Arkadaşlar da mı bakıyor? Ne bakıyor? Ne yapıyorsun lan?
Top nerede? <laughs> Telli kuş. Telli kuştu.
Of Yusuf'un terliğiyle basacağım haydi.
Ay, ay var yerlerde cam var. Var. Yerlerde cam var.
Al topu at at.
Ya biraz ben de.
Tamam hadi al.
Tozu kalktı.
Aptal.
Yavaş vur.
Arkadaşlar bu videoya üç bin like gelirse, arkadaşlar bu videoya üç bin like gelirse bulamayacağım.
Ramazan'a baba Piro.
Ne kadar ya gerisi kaldı.
Ramazan elleri arkasında top oynuyor gerizekalı.
Ben böyle oynayacağım. Ben böyle oynayacağım.
Hadi devam et.
Bir dakika, saatim.
Motor çeksin.
Saatim bozuldu.
Bak hiç adam.
Neymar Junior everybody. <laughs> Ne yapıyorsun? Gel, gel.
Değil mi?
Karga burnu vurduk.
Oha.
Top mu patladı?
Bak bir yerde buldum.
O ne?
Koyarsın bana.
Maçla devam ediyoruz.
Abi tutayım mı?
Yok yok. Tek kale maçla devam ediyoruz canım.
Hayır, tek kale değil.
Tek kale. Tek kale.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Yine ben kaledeyim.
Yusuf Ramazan'la başladı.
Söylüyor musun?
Gelsene biraz.
Yo.
Bir oynayamıyormuş.
Eee ben tek nasıl oynuyorum?
Ya pas atıyoruz o gökler. Tek kale yapalım bakalım.
Ya maç maç.
Bilal olmazsa tek kale yapalım. Bilal olmazsa tek kale yapalım. Kaleci ilk ben olacağım sonra sen.
Kaleci Ramazan.
Sonra Aziz.
Oyuncu Aziz Yusuf. Başlıyor.
Bana at.
Vili Vili. Başlayacağız şimdi.
İkimiz, ikimiz ortada olsun.
Hayır, ekip değil.
Ramazan başlatıyor. Başladı. Uy kafa. Aziz'e top. Yukarı. Yani kale dışarı.
Ben kaleci değil, bu kötü.
Gerizekalı zaten kalecidir. <laughs>
Korkak sen.
Çekil lan kamera.
İtme lan kameramanı.
Biraz sen hem hakem hem kamera var.
Evet, fol.
Ne yapıyor?
Oha!
Azize fol yapıldı şurada.
Evet doğru.
Kıyafetini çekti.
Ya ne alaka?
Arkadan kıyafetini çektin.
Hakem görmüşse görmüştür. Görmediyse.
Hakem bir gelip tut, topu tutar mı?
Hayır.
E nasıl yaptın? Gel buraya düşman.
Yok. Atamayacağım ki.
Barajı.
Evet, çekiliyor.
Atamayacağım ki.
Aziz ben gol ver.
Baraj yapmasam da
Hadi çek.
Ayağım kaydı. Yoksa şurayla vuracağım. Burayla vurdum.
Top Aziz'e. Geride. Yusuf geçmeye çalışıyor. Yusuf hiç haz vermiyor. Denedi, olmadı. Aziz'den başarısızlıklar devam ediyor. Yusuf topu kaptı. Yusuf çalım attı. Yusuf koşuyor. Aziz'e yetişemiyor. Yusuf şut çekti ama başarısız.
Ayağına vurdu.
Yok.
Koşarken Yusuf'un ayağına vurdu.
Yok.
Hayır, öyle bir şey yok. Her şey kayıtta. İzleriz artık kayıtta.
Doğru değil lan.
Orayı kaptı ya.
Ramazan yer sallandı.
Evet. Top Aziz'e.
Bağcıklar.
Yusuf haz vermiyor. Aziz gülümse sırıtarak top oynamaya devam ediyor. Aziz geçti. Şut çekti ve gol. Gol, gol, gol.
Direğe çarptı direğe.
Direkt mi? Gol.
Kendimi kullandım.
Direkt mi lan ne?
Hayır beş başlat.
Yo ver ben başlatayım lan. Hayır sen. Adam mı kaydı? Bak şimdi.
Yusuf el.
Hayır. Ya burama çarptı.
Toptan korktu ve el yaptı.
Ya burama çarptı.
Ya Yusuf ben gördüm ben. Yusuf'un elleri böyleydi.
Vara gidelim. Vara gidelim.
Böyleydi böyle çarptı. Elleri böyle böyle.
Geç yerine Muslera mısın sen? Geç.
Sus lan.
Kara geceler üzerime titreye. Muslera gitti.
Nerede yaptın?
Ne? Şurada yaptı.
Oradan zaten atamaz ki.
Burada niye atayım lan burada?
Vursa, sen vursa atabilir belki.
Kara geceler üzerime titreye.
Roket. Roket ama roket.
Roberto Carlos değilsin.
Yoksa kalırsa sen duvar içine geçer.
İyi misin?
Biliyorum.
Gol! Mükemmel bir gol! Tüh!
Taç.
Alayım mı?
Taç.
Kimden taç?
Yusuf atıyor. Kendi önüne atabilirsin, duvardan sektirebilirsin. Çünkü teksiniz. Şut başarısız. Top dışarıda.
O kadar atma.
Top dışarıda.
Ama artık ya.
Uh!
Dışarıya atma.
Aziz Bey nasılsınız?
İyiyim sen.
Aziz Bey nasılsınız?
Kanala abone olun.
İnşallah olurlar. Çok bekledik olmadılar.
Çok su.
Tek zaafım Galatasaray'ım. Senin uğruna yakarım. Bu şehri yakarım. Sen ist.
Hadi.
Kameralarda.
Icardi'yim. İyi misin?
Top dışarıda. Top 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 dışarıda.
Aa.
Ah.
İyi misin Ramazan?
Battı. Yusuf Bey nasılsınız?
Pardon.
Top Yusuf Bey'de. Ve dışarıda. Ne kadar
Tıkılan ne acıyor?
Teknoloji. Teknoloji. Teknoloji.
Haydi be kardeşim. Gözüme toz girdi.
Olabilir öyle şeyler maçta.
Gitti ama.
Tam bakacağım ben.
Bak gözüm.
Tam şu an gol ama ben bakacağım kameralardan.
Gözüme toz girdi hala.
Tam kameradan bakacağım.
Yine bu.
Eğer faul yaptıysan o golü iptal edeceğim ben.
Tamam lan. Ha.
Hayır abartma abartma. İlla gideceklerdi. İlla gideceklerdi. Galatasaray. Duvardan sekme iptal.
Ben buradayım.
Bak vurma lan.
Hadi arıyorum.
Bilal abi.
Zor.
Dışarıda.
Aa, ya
Go- gol. Yusuf'tan bir gol. Yusuf'tan bir gol.
Ya ne golü? Direğe çarptı.
İtiyorsun.
Tuttum, ayağımla tuttum.
Hayır, oraya çarptı. Bak tam
Deli.
Böyle yaptım böyle.
oraya çarptı. Ç- değdi ama.
Ya tuttu tuttu. Hayır.
Yemin ederim değmedi lo.
Tuttu.
Benim,
Bak yemin etme, döveceğim ben seni.
benim ayağımdan buraya geldi top.
Tuttu sonra direğe gitti.
Ama itiyor beni.
Ben ne zaman etmişim seni?
İkili mücadeledir o.
Yalancı.
Evet. Böyle yapmışım. Aa, Allah'tan bacak arası olmadı yandan geçti.
Dışarıda. Ver topu. Kaleye ver.
Ya ne alaka?
Dışarı çıktın oğlum, nereye gidiyorsun sen? Ka- Saha oradadır.
Ben sana kartı nereye veriyorum? Al. Çıkma vardı.
Bir daha başlat.
Yavaş.
Geç. Yusuf'u geç. Geçmeden olmaz.
Geçmeden yapamaz.
Onu da yaparız kardeş.
Yap bakalım kanka. Oo.
Yaptım da kardeş.
Kaleci.
Aziz bunu yap.
Aziz gol denedi.
Aziz bunu yap.
Olmadı.
Aziz.
Şutlar çekti. Yine olmadı.
Yapma.
Aziz bunu.
Mal.
Hadi. Oha artık o.
Tam kamerada gözükmedi şimdilik affet. Kameralarda gözükmedi. Yine çıkmış da ben size söyleyeyim. Orada çıktı ha, ben size söyleyeyim.
Siktir ya.
Zaten şurada çıktı, bakın şurada çıktı. Bekle, birileri geliyor lan.
Elimle atıyorum ha.
Çok uzağa de, çok uzağa atma.
Elimle atıyorum.
Ben de uzağa atma.
Oraya bak, faul olacak şimdi.
Gitmeyin oraya. Yasak. Gitmeyin.
Yemin miyiz? Bak hele o tutuyor bu.
Gol mü?
Yok.
Gözükmedi vallahi.
Gol değil. Bak ne oldu biliyor musun? Geldi ayağıma çarptı top. Buraya geldi top. Direkt tam.
Gol değil.
Tamam, direkt çizgidir. Bak şu çizgi var ya, sarı çizgi.
Evet öyle diyorum. Direkt. Hatırlıyorsun Mardin'de nasıl uzun uzun elle paslarız.
<laughs> Asist yapmıştın. Tekte asist. Dışarıda.
Ne yapıyorsun?
Dur, dur, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika dur.
Terliğini alacak.
Kaleciye veriyorum.
Kaleci niye vuruyorsun? Alsana, çıktı dışarı. Çıktı orada.
Geliyor tekrar.
Saat kaç?
Bağcıklarım açık ya.
on dört geçiyor.
Bağla.
Bilmiyorum ki.
İçeri sok o zaman. Bunları foul yapar yine, dur gideyim yanlarına.
Çok var.
Siz, siz aynı Beşiktaş'la Fenerbahçe gibisiniz. Çok foulcüsünüz.
Asıl.
Ha şu Fenerbahçe, şu Beşiktaş.
Kim ben?
He.
Ben Beşiktaş.
He. Ama eski Beşiktaş. Abubakarlı Beşiktaş.
Direkt.
Gol!
O bir şey yapmadı.
Gol.
Gol.
Bir dakika bir dakika o bir şey yapmadı.
Ayağına vurdu yere.
Yakarım. Bu amacı yakarım.
üç sıfır.
Ne diyorsun lan?
Yusuf da bir gol atmıştı değil mi?
Tırnağım.
Ne yapıyorsun sen?
Yusuf bir gol atmış mıydı Aziz?
Tırnağım.
Bir gol atmış.
Bakayım bir ne oldu?
Bir şey yok hadi ya.
Ben çıktı.
Bakayım.
Ha?
Devam.
Yusuf'un kaç kaç şu an?
Ben saymadım. Siz sayacaksınız kardeşim. Ben
Üç.
Aziz
Ben üç bir Yusuf'un dikkatli oldum mu?
hakem değilim. Hakemim ama hakem değilim.
Üç bir.
Spiker değilim ben.
üç bir otuz bir oluyor yani.
Üç bir Galatasaray Fenerbahçe.
<laughs>
Yine. Galatasaray Fenerbahçe üç bir.
üç bir. Fener Yusuf
Hayır. Beşiktaş Fenerbahçe. üç bir.
Yürü git lan, ben Galatasaray'ım.
Hadi at.
Fenerbahçe.
bak daha da
Çıkmayın. Duvarın arkasına geçmeyin.
daha da ileri gitse götürür ama. Haydi.
Aydın ama ya.
Ya ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsun? Gol falan değil ya.
Hayır. Zaten değil. Burası <laughs> şurası olsun çizgi.
Yusuf burası değil mi?
Ben kameraman bu, bu köşede olacağım ben.
Ya tamam. Tamam direkt. Bak daha da uzağa atarım ama oraya gitmesin yani.
Elle yavaş.
Atma evet.
Yavaş.
Dışarı çıkacak sonra tekrar atacaksın.
Oo. Oy az gelişine vurdu.
Gelişine böyle gelseydi o bana olmasaydı ya.
Hadi. Ramazan spor ayakkabılarıyla top futbol oynuyor.
dört bin lira ayakkabı.
Bakayım.
Reklam yapmayın.
Bir de dört bin liralık ayakkabıyla oynuyor.
Direkt, üst direkt.
Ha Efe.
Sen sen enayisin.
Dışarı çıktı.
Bunlarla ayakkabı oynanır mı?
Evet.
dört bin bir de diyor.
Direkt sakin olun.
Çakmadır kesin.
Yok. Bana ne
Kavga var. Fol. Vurdun. Vurdun. Sen de. Sarı kart, sarı kart.
Durmuyor.
İkinize de kırmızı kart.
Ya ne diyorsun lan?
İkinize, ikisinden de bir gol eksilmiyor mu? O ona vurdu, o da ona tellik attı.
Hayır.
Tamam o sıfırdı ben üç.
O Yusuf sen ona tellik atmasaydın sen haklı çıkıyordun. Tellik attın, sen de haksız oldun şimdi.
Aziz üçtü.
Ya baba ben bir şey yapmadım, o terlik attı. İki, üç bir.
Aziz, Aziz.
Vurdun onu. Vurdun.
Tamam üç sıfır yine.
Nasıl üç sıfır?
Tamam iki sıfır o.
Sen dört müydün?
Yok o üç sıfır.
Ha, tamam.
O da iki sıfır.
Hadi.
Bu son gol, dur. İkiniz de bir video bitecek ya.
Penaltı bu. Penaltı gerçi penaltı.
İkiniz de bir gol atın, tamam mı? Altın gol olsun bunlar.
Altı mı?
Bunu attıktan sonra Yusuf
Çok yakına geldin ama. Yavaş vur, aba abanma fazla.
ayak dışı.
Tamam o zaman böyle.
Ayak.
Hayır.
Değil ha.
Bekle. Heh, vur. üç, iki, bir.
Gol değil. Direkt. Devam.
Direkt direkt. İki kere üst üste direkt. Son gol Yusuf'ta. Aynı yerden, aynı hızla.
Hayır hayır öyle değil. Kim bunu bir bir.
Hayır. Hayır, maç e, video bitecek o yüzden.
Tamam bekle. İkimizden biri bir gol attığında.
Hayır hayır. Öyle değil. Bitmesi lazım şu an. Dakika çok oldu. Ver ona altın golü son atsın.
Ama
Ver ona, video bitecek. Dur dur.
atacak.
Şuraya gel.
Atsa da yine ben kazanıyorum.
Nereye? Buraya.
Atsa da yine ben kazanıyorum.
Evet, daha fazla gol.
Her türlü.
Buraya da.
Tamam. Atsın, videoyu bitireceğiz. üç, iki, bir.
Arkadaşlar Shorts'ta Arkadaşlar size Shorts'ta göstereceğiz skoru.
Bekle. Şöyle.
Size Shorts'larda göstereceğiz skoru.
Şort mu?
Shorts.
Şortlarda.
Shorts.
Aa, şort.
Shorts. Ben erkek adamım gibi.
Şortlarda gösterecek. Evet. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Videomuz bu kadar.